Bugün hediyeleri nelerdir? Şöyle Theta Healing sıra dışı enerji yaklaşımına giriş kitabını da elime alayım. Şöyle bir enerjiyi açalım. Eskişehir'den Recep Ozer Akademi'den herkese selamlar. Herkese mucizeler aksın. Hafta sonu mucizevi Theta Healing seminerimiz var. Online Theta Healing. Temel seviye Basic DNA. Ortalama ayda bir açıyorum. Şimdi Eylül ayında bu tarihlerde var. Muhtemelen diğeri Ekim sonuna doğru mu olacak programımız? Neler mümkün kolaylıkla olması için? Yaşamımızda dönüşüm araçlarına ihtiyaç duyabiliyoruz. Tıkandığımız alanlar oluyor. Bu tıkandığımız alanları dönüştürmek için de özellikle bilinçaltı alanda yaptığımız çalışmalar sürecimizi çok kolaylaştırıyor ve hızlandırıyor. Lütfen böyle bakın olaya. Hepimiz aslında birer yolculuktayız. Kendimiz olma yolculuğundayız. Ve bu kendimiz olma yolculuğunda kendimizle yüzleşmemiz, kendi gerçeğimizi görmemiz, takıldığımız alanları görmemiz, sürekli girdiğimiz o kısır döngüleri görmemiz ve bunları dönüştürebilme cesaretinde bulunmamız çok çok önemli. İşte Theta Healing bize direkt bunu sağlıyor. Biz online temel seviyeyle Basic DNA dediğimiz veya diğer adı temel seviye semineriyle işte bunu yapıyoruz aslında. Kendimizle yüzleşiyoruz ve kendimizi dönüştürme çalışmaları yapıyoruz. Yarın sabah başlayacağız. Saat 10'da başlayacağız akşam 6'ya kadar. Pazar günü de sabah 10'dan akşam 6'ya kadar. Cuma, pazartesi akşamı da akşam 8'de 12 arasında birlikte olacağız. Tam zamanlı bir seminer. İçinde çok fazla mucizevi çalışmalar var. Eğitimin bitiminde size hediyemiz oluyor, hediyelerimiz oluyor. Kargo gönderiyoruz. Ondan sonra içine enerji yüklerim, kupa ve kalemimiz var. Onları hediye ediyoruz. Şu sıra dışı enerji yaklaşımında giriş kitabını hediye ediyoruz. Bir de Theta Healing eğitiminin kitabı var. Onu hediye ediyoruz. Bunları kargoyla gönderiyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız vereceğiniz Türkiye adresine gönderiyoruz. Bir de eğitimin kitabını dijital ortamdan da size mail atıyoruz. Bitiminde de uluslararası onaylı sertifika veriyoruz ve siz uygulayıcı oluyorsunuz. Neyin uygulayıcısı oluyorsunuz? İşte bu yaşamımıza tıkandığımız alanlarla ilgili dönüşüm çalışmaları yapabilme yolculuğunda öğrendiğiniz her şeyi hem kendinize hem de diğerlerine uygulayabilecek hale geliyorsunuz. Bugün ekibim çok yoğun bir şekilde kayıt alıyor. Kayıtlarımız çok yoğun gidiyor ama sayı sınırımız var. 20 kişiyle sınırlı. O yüzden eğer ki katılmayı seçerseniz biraz acele etmeniz gerekiyor. 0850 307 79 79 numaradan ekibime ulaşabilirsiniz. Neler yapacağız? Öncelikle bizler zihinde olduğumuzda, zihin bıdır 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 konuştuğunda Yaradan'la bağlantımız kesiliyor. Varoluşla bağlantımız kesiliyor. Kendimizle bağlantımız kesiliyor. Günlük rutinlere girebiliyoruz ve günlük rutinlerin içerisinde sürekli aynı kısır döngüleri yaşayabiliyoruz. Bu sürekli kısır döngüleri yaşadığımız zaman da tekrara giriyor her şey. Ondan sonra da kurban rolü oynamayı seçebiliyoruz ve burada bizim bir farklı bir şey yapmamız lazım. Einstein'ın lafını uygulamamız gerekiyor. Delilik aynı şeyleri yapıp tekrar tekrar aynı şeyleri yapıp farklı bir sonuç beklemek deliliktir diyor. O yüzden bizim farklı bir şey yapmamız lazım.
Farklı bir şey olarak da benim yolculuğumda ne var? Kendimize dönmek, kendimizi bilmek, bize ağır gelen alanları dönüştürmek. Yaşadığımız ilişki problemleri, yaşadığımız para problemleri, yaşadığımız kilo problemleri, yaşadığımız sağlık problemleri bize aslında bunları göstermek için hazinelerdir. Kendimizi dönüştürmek için hazinelerdir. Hiçbir şey iyi veya kötü değildir. Kime göre, neye göre deriz. Her durumun bize bir hediyesi vardır. Yeter ki biz bakmasını bilelim. İşte biz Theta Healing'de de kendimizle yüzleşme ve kendi iç dünyamıza yönelme ve kendi bilinçaltımızı tanıyıp keşfedip değiştirme yolculuğu yapıyoruz. Ve biz kendi bilinçaltımızı değiştirdiğimizde bir mucize oluyor. Yaydığımız frekans değiştiği için tüm gerçekliğimiz değişiyor. Tüm dünyamız değişiyor. İşte bizim yolculuğumuz bu canlar. Bu arada Azerbaycanlı kardeşlerime de selamlar. Yani 1-2 Ekim ilanımızı açtık. Access the Bars ve Access Facelift Bakü diye. Dünden beri çıldırdı. DM'miz kilitlendi Instagram. Hediyeleri nelerdir? Çok çılgın bir talep var, katılım var. Bakalım hep beraber neler mümkün orada. 1 Ekim'de Access the Bars vereceğim Bakü'de. 2 Ekim'de de Access Facelift vereceğim. İkisi de mucizevi seminerler. İnşallah Bakü'de buluşmamız için neler mümkün? Oranın da enerjisi muhteşem. Mucizevi bir alan beraber deneyimleyeceğiz. Ama öncelikle dediğim gibi şu an gündemimiz bu hafta sonu olan Theta Healing. Bunların hepsi dönüşüm araçları. Neler yapacağız? Biz önce Theta beyin dalgasına geçmeyi deneyimleyeceğiz sizinle. Bu çok kolay olacak. Theta Healing'in bir tekniği ve ritüeli var, onu yapacağız. Sonra diyeceğiz ki Theta beyin dalgasına geçtikten sonra, Yaradan'ın enerjisine bağlandıktan sonra her şey mümkün. Okumayı falan sen yapmıyorsun. Bilinçaltı değiştirmeyi falan sen yapmıyorsun. Yaradan yapıyor. Senin yapman gereken sadece Yaradan'ın enerjisine bağlan ve Yaradan'dan talep et ve tanık ol. İşte biz Theta'da yaptığımız şey bu. Bunu dün size gösterdim, ispatladım. Nasıl ispatladım? Bir dakika içerisinde canlı yayında yüzlerce kişiydik dünyanın farklı yerlerinden. Ama ne yaptık? Suyumuzun tadını hemen değiştirdik. Ve bunun Yaradan'ın enerjisine bağlanıp talep ettiğimizde işte hepimizin birbirine bağlı olduğunu çok güzel bir işareti bu. Anda madde alemini bile değiştirebiliyoruz. Bu hepimiz adına mümkün. Bunun için neler mümkün? Theta bize bunu sağlıyor. Sizin duru görünüzün veya duru sezinizin açık olması gerekmiyor. Bir şeyler görmeniz, uçmanız, kaçmanız gerekmiyor. Siz Theta frekansına geçtiğinizde zaten sezgileriniz açılıyor ve Yaradan'ın enerjisine bağlandığınızda her türlü bilgiyi alabiliyorsunuz ve her türlü dönüşüm çalışmasını yapabiliyorsunuz. Theta'da bunları deneyimleyeceğiz. Ondan sonra okumalar yapabilmeyi deneyimleyeceğiz. Hemen ilk gün itibariyle hiç tanımadığınız kişilerin bedenlerini okuyacaksınız, tarayacaksınız. Neresinde ne var söyleyeceksiniz. Peki onları söylemek yeter mi? Yetmez. Sonra bir de dönüşüm çalışmaları yapacağız. Bilinçaltı programlarımız bize 4 farklı seviyeden geliyor. Ruhsal seviye, çocukluk travmaları, bu yaşam kayıtları, genetik aktarım ve geçmiş yaşam kayıtları var. Bunları nasıl bulacağımızı ve bulduklarımızı anda nasıl dönüştüreceğimizi deneyimleyeceğiz beraber. Anda dönüşümü göreceğiz. Sonra biz bunları dönüştürdükçe yaşamımız değişecek. Sonra kazmalar yapacağız, kendimizi keşfedeceğiz. Vay be diyeceğiz. Benim nasıl tutunduğum şeyler varmış yaşamımda ve hayatımda. Ben nelere tutunuyormuşum? Aslında ben kurban rolü oynamıştım. Bugüne kadar dışarıyı suçlamıştım. Ama bir şekilde bunlara tutunan ve bunları yaratan ve bunları seçen benmişim.
Ya bunu gördükten sonra zaten insan bir hayrete düşüyor. O hayretle beraber dönüşüm alanında yolculuk daha da derinleşiyor her geçen zaman. Sonra sizin çok sevdiğiniz ruh eşi yaratımı çalışmamız var. Ondan sonra yaratım çalışmamız var. Ondan sonra benim çok sevdiğim ruh parçaları iadesi dediğimiz ruhsal boşanma çalışması var. Ondan sonra varoluşun 7 seviyesini deneyimliyoruz, öğreniyoruz. Ataların ruhu nerede? Ondan sonra melekler nerede? İnsan bedenimiz nerede? Evrensel yasalar nerede? Ve Yaradan'ın enerjisi nerede? Katman katman, seviye seviye bunları öğreniyoruz, deneyimliyoruz. Ondan sonrasında DNA aktivasyonu ve gençlik çalışmaları yapıyoruz. Gelecek okuması yapıyoruz canlar. Gaybı Allah'tan başkası bilmez derler. Ben de buna kesinlikle katılıyorum. Biz Yaradan'dan bilgi almaya çalışıyoruz. Beyin dalgalarımızı yavaşlatıp onun enerjisine bağlandığımızda, zihni susturduğumuzda o zaman her şey mümkün. Hepimiz adına neler mümkün canlar? İşte 2,5 günde dolu dolu biz bunları deneyimleyeceğiz. Ve bir de en önemli katkılarından biri üzerimizdeki psikik saldırıları, negatif enerjileri alanımızı temizlemek zorundayız. Günlük diş fırçalar gibi. Çünkü biz çok fazla psikik saldırıya maruz kalıyoruz. İnsanların sizin Instagram'ınıza bakıp bir kem göz atması bile psikik saldırı. Bundan etkilenebiliyoruz. O yüzden alanımıza hakim olmamız gerekiyor. O yüzden alanımızı temizlememiz gerekiyor. Ve THETAHEALING bir kişiyi bu anlamda güvenli alana geçiriyor. İnsanların sizi manipüle etme durumu artık bitecek. Siz kendi alanınıza kendiniz sahip olacaksınız. Günlük çalışmalar yapabileceksiniz. Evrensel enerjiyle, yaradan enerjisiyle sağ sol beynimizi dengeleme, çakralarınızı aktif etme, bedeninize hizmet etmeyen mayaları, bakterileri, virüsleri, bunların hepsini temizleyebilme gibi birçok mucizevi çalışma yapacaksınız. Sadece temel seviyeyle bile ve bunları beraber deneyimleyeceğiz. Bitiminde dediğim gibi uluslararası onay sertifikamız olacak ve kargomuz ve hediyelerimiz olacak. Hepimize bu seminerin hediyeleri nelerdir? Bugün gündemimiz çok yoğun. O yüzden ben şimdilik burada kesiyorum. Belki gün içinde tekrar akışta buluşuruz. Lütfen ekibime ulaşın 0850 307 79 79. Hepimize hediyeleri, katkıları, mucizeleri nelerdir? Görüşmek üzere. Katkı olsun canlar. Bay bay.